Ülkemizde yetiştirilen alabalıklarımız Amerikan gökkuşağı alabalığı olarak tanımladığımız, bilimsel olarak o şekilde isimlendirilen, Latince'de Oncorhynchus mykiss dediğimiz alabalıklarımızdır. Çiftliklerde yetiştirilen balıklarımız bunlardır. Ülkemizde bir çiftliği kurabilmek için öncelikle tabii malumunuz balıklar bir takım su parametrelerini talep etmektedir. Alabalıklar her sıradan suda yaşamamakta. Kalite kriterlerine uygun şartlar, efendim bunun dışında <clears throat> saha şartları, tabii şartların uygunluk arz ettiği bölgelerde yetiştiriciliği yapılabilmektedir. Ülkemizde genel olarak yetiştiriciliği yaygın bir balıktır. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine her tarafında son yıllarda üretimi yayılmış ve üreticilerimiz tarafında da oldukça geliştirilmiş, üretimi geliştirilmiş bir balıktır. Alabalık havuzlarını kurarken o bölgedeki iklim şartları, tabii şartlar, jeolojik şartlara, su kalite kriterlerine, parametrelerine dikkat etmek lazım. Her havuz tabii her bölgede, her su kaynağında aynı ölçüde olması doğru değil. Daha çok oradaki su kaynağının getirmiş olduğu askıdaki maddeler, suyun ısınma, soğuma, kalite kriterlerinin ne durumda olduğu, bu parametrelerin ne durumda olduğu gerçekler doğrultusunda havuzların ölçüleri tanzim edilirse daha başarılı bir üretime kapı aralar. Alabalık havuzlarında tabii su ısısı nispetinde de oksijen, sindirilmiş oksijen içeren bir yapıya sahip. Suyun az önce de ifade ettiğim gibi ısısı balıkların stoklanacak olduğu havuzlarda miktarları konusunda, kilogram miktarları konusunda oldukça etkilidir. Yani suyunuz 8 derece veya altında soğuk bir suya ve kaliteli bir suya sahipseniz stoklanacak miktar çok ciddi miktar şey olarak değişmektedir. Kilogram olarak değişmektedir. Isındıkça bu miktar azalır. Evet, balıkların büyüme ve performansları arttığı gibi fakat ortamdaki biyomasın getirecek olduğu kirlenme vesaire gibi bir duruma karşı da mevcut metreküp alandaki canlı miktarını düşürmek balığın daha kaliteli, daha düzgün, refaha, canlı refahına uygun bir yaşam ile insanların gıdası noktasında hazırlanması daha uygun bir sonuç verir kanaatimce. Alabalık işletmesi kurulurken su, özellikle suyun istikrarı, devamlılığı, bir günü, üç günü, bir ayı gibi şeylerden çıkartarak bu kaynak suyu ise kaynağın akış rejimi ne zaman ne boyutta Litre saniye olarak hangi miktarlarda, hangi mevsimlerde akmaktadır? Bu rejimleri çok dikkatle izlemek lazım, tespit etmek lazım. Dere ise yine derenin sel feyazan durumları, getirdiği alüvyon, taşı, kayası, husubatı olabilir. Bunlara karşı da dikkatli bir çalışma yapmak lazım. Ön filtremeler olabilir, çökertmeler olabilir. Bunlarla düzgün bir yapılaşmayla bunlara dikkat edilirse sağlıklı bir üretim yapmak mümkündür. Alabalık işletmesi mümkün olduğu kadar insan yaşamından daha uzak, tabiatın içerisinde, zaten balığın doğası gereği tabiata ve doğayla entegre bir canlı. Kirlenmiş ortamlarda, kirlenmiş akarsularda yaşam süremeyen, temiz ortamları yaşamak için talep eden bir canlı. Bu vesileyle de insani kirlenmelerden mümkün olduğu kadar uzakta bir yapıda kurulması, uzağın tercih edilmesi. Tabii ki burada ulaşım, enerjinin iletimi vesaire gibi, işte ham maddelerin iletimi, yemlerin, besinlerin iletimi, bu konuda dikkate alınarak en uygun alanın seçilmesi işletmenin gelecekteki başarısının bence anahtarıdır. Kurulan tesis tabii kullanılan malzemeler kurulum aşamasında bu tarla balıkçılığı toprak havuz olabilir uygun şartlarsa. Bu efendim iş makineleriyle kazı yapılma tekniğiyle hazırlanabilir. Bunun dışında PVC borular, kepçeler, tank taşıma tankları, araçlar vesaire gibi yine bunlar da toprak havuzlarında gerekli ihtiyaç duyulan kalemlerden. Onun dışında betonarme yapıdaki havuzlar özellikle vadi işlerinde, dağ işlerinde kazısı zor, toprağın su tutma kabiliyetinin olmadığı veya küçük alanlarda suyun miktarsal olarak iyi olduğu, arazinin sıkıntılı olduğu, yeteri miktarda olmadığı bölgelerde ise beton havuzlarla daha küçük alanı daha düzgün tanzim etmek ve üretimde mantıklı kullanmak en doğrusudur. Hijyen tesislerimizde şunu söyleyebilirim. Alabalıklarda hijyen aslında olmazsa olmazdır. Bakterilere, parazitlere karşı oldukça dikkat edilmesi gerekir. Kullanılan ekipmanların, canlı taşımacılıkta kullanılan tankların, kepçelerin, gerek personelin manipülasyona giren balıklarla besleme yapan, onların temizliğinde efendim diğer herhangi ihtiyaç duydukları herhangi bir hizmeti verme anında onlarla ilgilenen arkadaşların Giydikleri çizmeleri olabilir, elleri olabilir. Bunlara kesinlikle dikkat etmeleri gerekir. Ayrıca bunun dışında da alet ekipman dezenfeksiyonuna şiddetle önem göstermeleri lazım. En önemli husus alabalık işletmelerinde balıkların rahatsızlanmadan alınacak olan koruma tedbirleridir. Rahatsızlandıktan sonrası elbette ki bir zorluk ortaya çıkartır. Mümkünse herkes buna riayet eder ve dikkat ederse rahatsızlanmadan, herhangi bir hastalığın bulaşmadan önceki koruma tedbirleri insanı, hayvanı da yaşattığımız ve beslediğimiz canlıyı da mutlu edecektir. Mutlu sonuç ortaya çıkartacaktır kanaatindeyim. Bir işletmeyi korumak için öncelikle personel bilincini, canlılar üzerindeki patojen bakteriler, parazitler, virüsler her ne varsa bunlar konusunda personelin bir kere bir bilinçlendirilmesi gerekir. Neyle karşı karşıya olduğunu bu koruma tedbirini gerçekleştirecek insanların bilmesi gerekir. Ciddiyetini anlayabilmesi adına bu bilgilendirmeyi yapmak şarttır. Çalışan personellerin daha çok cereyan eden bir hastalık bulaşma durumu olduğunda ortaya çıkan olumsuzluğu aslında yaşadığında daha fazla tecrübe ediniyor. Bu olumsuzluğa neden olan hususu da kendisinin paylaştığınızda en büyük tecrübe o gün sakit oluyor kişide. Koruma tedbirlerinin bir canlıya sadece besin vererek onun uygun şartlarını oluşturduğunuzda besleyerek büyüdüğünü görmek, herhangi bir probleme duçar olmadan onun yeşeren bir filiz gibi gözünüzün önünde büyümesi ve gelişmesini izlemek kadar mutluluk verici bir şey yok. Onların rahatsızlanması, problem içerisinde olmaları insanı moral motivasyon gerek onu besleyen personelimizde etkilemektedir. Tabii ki bu tip durumların yaşanmaması için de bu bilgilendirmeyi zaman içerisinde kendilerine yapıyoruz, aktarıyoruz. Hassasiyetlerini bu konuyla ilgili kaybetmemeleri için sürekli gündemde tutuyoruz. Araç dezenfeksiyonu herhangi bir işletmenin birinden bize gelmesi, gerek kendi tesislerimiz arasındaki balık iletişimini sağlayan araçların giriş çıkışları dahi olsa bunların tankları, personel kabinine varıncaya kadar tekerleri, kasası, her tarafı uygun görülen bir dezenfektanla dezenfekte edilmekte ve risk ortadan kaldırılmaktadır. Bunları, bu protokolü, hijyen protokolünü asla ve asla aksatmamak lazım. Hem bizim Yetiştirdiğimiz canlının mutluluğu hem de yetiştirdiğin ürünün yetiştiren kişiye mutluluk vermesi için bunları mümkün mertebe sürekli takip etmek gerekiyor. Yemin depolanması konusu belki bizim üretici arkadaşlarımızın ve bizim dahi çok fazla dikkat etmediğimiz ama yanıldığımız yem uygun şartlarda, nemsiz ortamda ve mümkün olduğu kadar üst üste istiflenmeden hava alacak bir nizamda betonarme olabilir, yine izolasyonlu ısıya ve şeye karşı, özellikle ısınmalara karşı dikkatli bir şekilde stoklanması gereken, nemden korunması gereken bir mamul. Protein ve yağ açısından zengin olması hasebiyle dışında bozulmaya da çok elverişli bir ürün. Onu ne kadar düzgün şartlarda stoklar korursak onunla beslenen canlılar da bir o kadar sağlıklı ve güzel sonuçlar ortaya çıkartır. Alabalıklarımızda anaç seçimi aslında o tesislerin çok stratejik bir kalemidir. Çok dikkat etmek lazım. Yarının verimli bireyleri bugünün anne babalarından geçmektedir. Ondan dolayı eğer bu yetiştirilen bir porsiyon gruptan ayrılacaksa büyük gruplardan en verimli bireylerin, en güzel gelişen, aerodinamik yapısı en düzgün bireyler arasından ayrılmalı. Genetik herhangi bir kusur, herhangi bir şey görülen, ihtimal dahi olsa görülen gruplardan kesinlikle anaç birey ayrılmamalı. Daha hızlı gelişen, hızlı büyüyen, yem alışı ve yemi ete döndürme konusunda kabiliyeti iyi olduğunu gördüğünüz grupların içerisinden özenle seçilmelidir. Önemli alabalık türleri daha çok dünyada yaygın olan Salmonoid ailesinin bir ferdi, az önce de izah ettiğimiz gibi bir ferdi gökkuşağı alabalığı dünyada çok yaygın yetiştiriciliği yapılmaktadır. Sebebi de verilen besinin malum alabalıklar, karnivor balıklar, etçil balıklar, protein, etçil protein kaynakları oldukça pahalı bir kaynaktır. Bunu en iyi tekrar ete dönüştürecek, insan gıdasına dönüştürecek, bizlere faydalı bir protein kaynağına dönüştürecek bir balık türünü yetiştirmemiz gerekiyor. Alabalığın kendi içerisinde magrostigması, faryosu, labraksı vesaire bunlar da mevcuttur. Ülkemizde labraks için Karadeniz alası diye atfettiğimiz, isimlendirdiğimiz Salmo trutta labraks'ın Karadeniz'de kafes işletmelerimizde, denizlerimizde karada materyal hazırlanarak denizlerimizde kilo kilo üstü şeklinde ve iç sularda yine belli porsiyon boylarda yetiştiriciliği yapılmaktadır. Fakat henüz daha tam olarak rentable yetiştiriciliği oturtulamamıştır. Çalışmalar bakanlığımızın gerek araştırma enstitülerinde gerek bireysel arkadaşlarımızın Kendi işletmelerinde çalışmalar bu balıkla ilgili devam etmektedir. Ümit ediyorum ki o da üretime katılacak ve ülkemizin bir değeri olan bu balık da çiftliklerimizde ve soframızda yerini alacak. Yavrularımızı nasıl ki çok kaliteli sularda barındırma ihtiyacı hasıl oluyorsa anaçlarımız da aynı şekilde en özel noktada, çiftliğin en uygun noktalarında ve su kalitesinin en iyi yakalandığı noktada konuşlandırmak lazım ki kaliteli yumurtaların sahibi olunabilsin. Kaliteli yumurtalarda kaliteli yarın fertlerin aslında başlangıcıdır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Nasıl ki o seçim noktasındaki bir ihtimamımız var, bir itinamız var. O seçilen bireylerin de suyun en mümbit, en güzel noktasına konuşlandırılması ve sağlıklı sonucun bu şekilde alınacağını düşünüyorum. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. Alabalık işletmelerinde içim kalitesinde bir suya ihtiyaç var. Bu kalite mevcut ise, yani kalite durumuna göre, suyun kalite durumuna göre aslında üretim şekillenmekte işletmelerde. Ne kadar su kalite olarak yüksekse balığın et kalitesi, efendim lezzet kalitesi, yetiştirilmedeki karşılaştırılan problemleri minimize etmektedir. Bu kaliteden ne kadar ödün veriliyorsa işletmenin kurulum aşamasındaki bu yer seçimiyle alakalı problemler o kadar işletmenin kapısını çalıyor. Kuluçkahanelerde yetiştirici olan arkadaşlarımız var. Tabii ki yetiştirme konusunda planları olan müteşebbis kardeşlerimiz varsa da onlara şunu söyleyebilirim. Kuluçkahaneler 10-13 derece arası bir sıcaklığı tercih ederse bu aradaki sıcaklık tabii ki yumurta inkübasyonu ve çıkan yavrunun da elbette ki büyüme performansını ve sıcaklığını da düşünmek lazım. Bu aralıkta bir sıcaklık tercihi yapılırsa daha mantıklı olur ve yavru yetiştirici sadece yumurta inkübasyonu evet daha soğuk sularda daha güzel olur. Yani 9 derece, 8 derece, 7 derece inkübasyon için uygundur. Fakat çıkan yavruların büyüme periyotları açısından da soğuk gelmektedir. Her iki işin de ortalama rentable yapılabildiği sıcaklıkları 10-13 derece bandında söyleyebiliriz. Balıkların seçimiyle alakalı dişi bireylerde özellikle canlının boy salımları, Fizyolojik durumu, aerodinamik durumuna dikkat etmek lazım. Herhangi bir genetik, çenesinde, vücudunda herhangi bir bozukluğun asla olmaması konusunda ihtimam göstermekte fayda var. Çünkü olabilecek bir genetik kusur direkt yavrularına geçmekte. Kusurlu bireyleri de biz üretim öncesi elemekteyiz ki bu da bir ticari kayba neden olmaktadır. Yani bu seleksiyon yöntemiyle dikkat edilirse sakat olmayan, herhangi bir problemi ve rahatsızlığı olmayan yavru materyallerine ulaşmak mümkündür. Bunun dışında herhangi bir şeye gerek yok. En verimli, en gelişmesi düzgün bireyler arasından dişileri seçmek lazım. Çok fazla erkeğe ihtiyaç yok. Yani şöyle de bir oran verebiliriz. 3'e 1 oranında bir erkek stoğu oluşturulursa, anaç stoğu oluşturulursa yeterli gelir. Damızlık balıklar daha çok refah alanı geniş havuzlarda, uygun su kriterlerinde, sıcaklık parametreleri uygun şartlara getirilmiş, temiz hijyen kurallarına uyulan havuzlarda bakılmalı. Daha çok onlar için de şunu söyleyebilirim. Mümkünse 12 derecenin altında kalan sular anaç havuzlarında kullanılırsa çok daha mantıklı olur. Porsiyon balıklarda kullanmış olduğumuz yağ protein dengesindeki yemleri anaç balıklarımızda kullanmamak lazım. Daha çok yağ daha düşük, proteince daha zengin, yumurtayı destekleyici, balığa bir kısım katkı sağlayan yemlerimiz, ticari yemlerimiz de mevcuttur. Onlarla birlikte anaçlara özel bir bakım sağlanırsa yavruların sağlığının teminatı olur. Gelecekteki onların başarısının teminatı olur kanaatindeyim. Damızlık balıklarda dişiler için şöyle söyleyebiliriz. 1 kilo başına 1000-1200, yani belki bu 1300-1500 adede kadar çıkabilen yumurta verimleri yılda bir sefer sağlıyor. Doğal olarak fotoperiyot herhangi bir şey yapılmadığı takdirde alabalıklar yılda bir kez yumurta verir. Bu da alabalıkların kış dönemi yumurtlama dönemidir. Yaz daha çok alabalıkların suların sıcak olduğu dönemler alabalıkların yumurtlama dönemi değildir. Kışı şey yaparlar, beklerler. Kışın yumurta verirler ve yılda bir sefer verirler. Alabalıklarda dişilerin yaklaşık olarak %90'ı ikinci yaşlarında uygun besleme şartlarına sahipse ikinci yaşlarında yumurta verirler. Bu %10'luk kısım üçüncü yaşında verir. Dişiler için bu geçerli. İkinci yaşları alabalıkların orta verimli yaşlarıdır. İlk daha yumurta verdikleri, ince yumurtaların alındığı, birinci yumurtanı verdikleri bu yaş çok verimli yaşları değildir.
Fakat 3. yaşı, 4. yaşları alabalıkların verimli yaşları ve yumurta verdikleri dönemleridir. O dönemlerin dışında 5. Yılda bunlara belki bir miktar daha verim olarak katabiliriz ama onun dışına geçtiğinde yaş olarak itibariyle artık yaşlı anaçlar sayılır. Bunların gıdasal olarak tüketilmesi, anaç olarak kullanılmaması işletmenin verimliliği açısından, bireyin kilo başına verdiği yumurta açısından faydalı olur kanaatindeyim. Tabii o biraz yetiştiricilik teki arkadaşlarımız bunu çok rahat bilirler. Dişi balıklar daha boy olarak uzun, karın bölgesi ergenleşme döneminde biraz daha yumurta içermesi hasebiyle boy ve salınımlı. Erkekler renkleri biraz daha açık. Erkeklerimiz ise enleri biraz daha dar ve geniş, çeneli. Önünde tabii ki bu üreme döneminde çenelerinde mahmuz oluşur. Rengi daha koyu. Bir durumda bunları tanımlamak zor değil. Üretici arkadaşlarımız alışa gelmiştir. Artık gözlerini kapatsanız bunları tanır. Anaçların sağımları mevcut yaşam ortamlarındaki bulundukları su sıcaklığına göre, tabii yumurtaları ergenleşme dönemi, ifade ettiğimiz gibi genel itibariyle ülkemizde kış dönemidir. Suyun sıcaklık parametrelerine göre bu 3-4 günde birden başlayarak haftada bir, 10 günde, 15 günde bir su soğudukça ergenleşme biraz daha gecikmektedir. Dediğimiz gibi 3 günden 15 güne kadar ara kontrollerle dişiler kontrol edilmeli. Ergenleşen, yumurtası hazır hale gelen bireylerin kuluçka ortamında kuluçkahaneye alınmalı ve sağımı gerçekleştirilmelidir. Sağım işlemi dişiler için bunların uygun bir alana stoklanmaktadır. Normal ergenleşmiş dişilerin, sağıma hazır dişiler uygun bir alana stoklanmakta. Mümkünse güneş ışığı çok fazla almayan, karanlık olması tercihen daha uygundur. Güneş ışığı kesinlikle almamalı. Dik bir güneş ışığı yumurtayı bozabiliyor. Bunları almamalıdır. Tabii canlılar büyük, 3 kilo, 5 kilo, 8 kilo gibi büyük bir canlıyı sağmak yorucu bir iştir. Sağımını yapmak yorucu bir iştir. Bunları sağmak için onların bulunduğu herhangi bir havuzun kenarında bir anestezi kovası oluşturulmakta. Bunun içerisinde uygun şartlarda anestezi koyularak canlılar bayıltılma yöntemiyle hareketsiz hale getirilerek sağımı gerçekleştirip yumurtası alınmakta. Tabii bütün anaçları evet yumurta verdiği dikkate alınarak bu havuza alınıyorlar. Fakat bunlar sağım esnasında kişinin tecrübesi burada çok önem atfetmektedir. Yumurtaların tamamen Ergenleşmemiş olma durumu söz konusu olabilir. Canlının vücudundan ayrılmamış, henüz daha boşluğa salınımı gerçekleşmemiş olabilir. Böyle bir durumda kişi tecrübe olarak canlıyı çok zorlamadan verdiği miktarı alarak diğerini yeterli miktarda görmüyorsa onu ayrı bir yere koyarak 3 gün sonra tekrar sağmalı. Aksi takdirde iç kanama ile birlikte anacımızı yitirmemiz söz konusu olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Yumurta alayım derken de anaçları öldürmemek lazım. Tabii mümkün olduğu kadar bu canlının da belli sağlık kriterlerine dikkat etmek lazım. Sonuçta anestezi uyguluyorsunuz. Anesteziyi çok fazla onu uyandıramayacak kadar uygulamamak lazım. Aynı şekilde sağım esnasında kuru sağım dediğimiz bir yöntem kullanıyoruz. Balığın yumurtalarını süzgeçli bir plastik kaba sağıyoruz. Kaba biraz yanaşmak lazım. Yumurtalar oldukça darbelere karşı hassas. Buna uygun şartlara dikkat ettiğiniz sürece yumurtalarımızı hasarsız, en verimli şekilde hayvandan almamız mümkün. Sağım esnasında havluyla, kuru bir havlu, hijyen bir havluyla canlının çevresi kurulanabilir. Kurulanırsa uygundur. Mukozayı çok fazla yıpratmadan, tabii yumurtayı alırken canlının dışındaki mukozası onun koruma kalkanıdır. Bunu da çok yıpratmadan nazikçe yumurtaları dikkatle almakta fayda var. Sağlan yumurtalarımız sudan uzak tutulmalı, tatlı sudan uzak tutulmalı öncelikle. Tabii burada üretici arkadaşlarımızın kullandığı dölleme yöntemi tabii burada belirleyici olan o. Yani bizim işletme olarak kullandığımız yöntem kuru sağım yöntemidir. Öncelikle bütün anaçlarımız sağlarak kuru bir izolasyonlu kapların içerisinde stoklanır. Akabinde sperm getirilir, erkek balıklardan alınır. Solüsyon kullanarak, spermi aktif hale getirici solüsyon kullanarak yumurtaları uygun şartlarda döllüyoruz. Öncelikle dediğim gibi bütün yumurtaları sağarak bir kere dişileri bir aradan çıkartıyoruz. Erkeği de onun gonadlarını alarak spermini elde ediyoruz. Ve kuluçkahane ortamında uygun şartlarda kaplara bölerek orada döllemeyi gerçekleştirip inkübasyon yalaklarımıza veya dolaplarımıza yerleştiriyoruz. İnkübasyon tabi bu dünyanın aşağı yukarı her yerinde aynı şey var. 300-320 derece gün inkübasyon süresidir. Gökkuşağı alabalıklarında bu böyledir. Diğer iç sularda yaşayan yabani türlerde bu daha uzundur ama gökkuşağı alabalığımız 300-320 derece günde dünyaya gelir. Bu tabi suyun sıcaklığı, işletmedeki mevcut su sıcaklığı buradaki günü belirleyen en ana etmen. Yumurtalar tabi ölü yumurtalar burada binlerce, on binlerce belki milyonlarca yumurta sağlıyor. Bu milyonlarca yumurtanın içerisinde ölenler, muhakkak olacaktır. Bunların kuluçka dolaplarında veya yalaklarda inkübe ediliyor olduğu noktada her nereye tercih edildiyse, tabi üretici arkadaşlarımız ne kısmı tercih ettiyseler, formalin olabilir. Su sıcaklığına göre oradaki mantarın gelişmesine ve yumurtalara zarar vermesine engel olması açısından formalin ülkemizde kullanılan yumurtalarda mantarın gelişmesini engelleme adına kullanılan materyal budur ve başarılıdır da genel itibariyle. Günde bir sefer, iki sefer, üç sefere kadar kullanılabilir. Zaman doğru ve miktar doğru tayin edilirse mantardan bununla birlikte kurtulmak mümkündür. Önemli olan yumurtalarda mantar gelişmeden önceki tedbirlerdir, hijyen tedbirleri. Az önce nasıl ki üretim sahasındaki tedbirlerden bahsediyorsak, kuluçkahanede bu tedbirleri 1'e 10 şeklinde bir çarpmak lazım. Kuluçkahane çok daha hassas, yumurtalar çok daha hassas ve steril ortamlarda inkübe edilmeli ve dikkat edilmelidir. Kuluçkahanede mümkün olduğu kadar, tabii özellikle üretimde bizim gördüğümüz hataların başında yumurtayı sağmış olduğumuz dolaplar olsun, yalaklar olsun, bir yumurta inkübasyonu gerçekleştiğinde şartları buna göre aslında var mıdır diye sormayacağım. Arkadaşlarımızın o şartları ona haiz hale getirmesi en uygun olanıdır. Gelecekteki başarılı üretimlerinin adresi bundan geçiyor çünkü. Her bir sağım sonrası bu kullanılan materyallerin sıfırdan bir dezenfekte edilerek yeni yumurtalara sıfır dezenfeksiyonlu bir inkübasyon alanı oluşturmaları çok daha uygun ve verimli sonuç olur.